Ahir zamanda fitneler birbiri üstüne gelecek ve insanlar imandan, Kur'an'dan ayrılacaklar. Ahlak dağlara çıkacak. Adaletin sadece adı kalacak ve zulümler kara bulutlar gibi dünyayı sarıp kaplayacaktır. Bunlar Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından onlarca hadislerle anlatılan ve artık herkesin bildiği hadislerdendir. Öyle ki kıyamet yaklaştıkça insanlar mümin olarak yatacak, kafir olarak sabahlayacak veya mümin olarak sabahladığı halde gündüz yaşadığı olaylar veya yaptığı tartışmalara taraf olduğu kişiler sebebiyle akşama kafir olacaktır. Kıyametin dinini, imanını kaybetmiş şerlilerin, kötülerin ve kötülüğün temsilcisi ve yayıcısı olan kafirlerin üzerine kopacağı ve kopmadan az önce de olsa o dehşeti yaşatmamak için Allah'ın rahmetinin bir eseri olarak müminlerin ruhlarının alınacağı, bu dehşetten imanları hatrına korunacakları hususu öteden beri bilinen bir husustur ki bunun mantıki sebepleri de vardır. Çünkü Allah Celle Celaluhu bu dünyayı kendisine inanılıp ibadet edilmesi için yaratmıştır ve böyle bir mülkün sahibinin istediği yerine getirilmeyince burayı iptal etmesi normaldir. Bunu bir iş yerine veya sahibinin istediği doğrultusunda çalışmak üzere kurulmuş bir işe benzetebiliriz. Kâr etmeyen bir işin veya bir iş yerinin en kolay ve en doğal çözümü için iptal edilmesi veya iş yerinin başka bir yerde açılması mantık bakımından en doğru seçimdir. İşte bu sebeple de kıyametin onu inkar edenlerin başına kopması ve neticeyi hiç olmazsa bir kısmının gözleriyle görmesi de normaldir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de inkarcıların onu yalanlamalarına ait birçok ayetten birkaçını burada nakledip konunun daha iyi anlaşılmasını sağlamak istiyoruz. İnkarcılar kıyamet bize gelmeyecek dediler. De ki hayır, gaybı bilen Rabbim hakkı için o mutlaka size gelecektir. Göklerde ve yerde zerre miktarı bir şey bile ondan gizli kalmaz. Bundan daha küçük ve daha büyüğü de şüphesiz apaçık kitaptadır, yazılıdır. Ayette en küçükten en büyüğe kadar yerde ve gökte bulunan her şeyin kendi ilminde kayıtlı olduğunu veya kitaptan maksat Kur'an ve Levh-i Mahfuz adlı her şeyin kaderinin yazılı olduğu yerde saklı bulunduğunu ifade eden Yüce Allah Celle Celaluhu, kafirlerin başına kıyameti koparacağını açıkça ifade ediyor.
Sanki Allah ile aralarında bir anlaşma varmış gibi küstahça tavırlarıyla kıyamet bize gelmeyecek, gelse gelse o ancak size gelir gibi günümüzde de duyduğumuz kafirce tavırları sebebiyle hem Hazreti Peygamber aleyhisselamı hem de müminleri alaya alanlar bu söz ve davranışları sebebiyle bile kıyametin kopması için bir sebep oluşturuyor. Belanın düğmesine dokunuyorlar. Çünkü iş inada binince olmayacak olsa bile olur. Nasıl ki bir suçlu veya adi bir adam bir hakime sen beni mahkum edemezsin dese, o hakim de eğer izzet ve onur varsa kendisine yapılan bu hakaret için bile o suçluyu veya hakaret eden adamı mahkum eder. Olmasa bile bir hapishane yaptırıp içine atar. Aynen bunun gibi Yüce Allah da kendisini inkar edenleri, sorumsuzca yaşayıp kul hakkı yiyenleri ve insanlara zulmedenleri cezalandırmak için bile olsa kıyameti koparıp cehenneme atacaktır. Kaldı ki kıyamet mutlaka kopacak ve Allah Celle Celaluhu insanları hesaba çekecektir. Bu bilinen veya bilinmesi gereken mutlak kesin bir gerçektir. Ancak onun gerçek sebebinin ve saatinin ne zaman tahakkuk edeceğini ezeli ilmiyle bildiği için sadece vaktini ertelemektedir. Ahkaf suresinde gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları biz şüphesiz yerli yerince ve belli bir süre için yarattık. İnkar edenler uyarıldıkları şeylerden yüz çevirmektedirler. Elbette bu inkarları ve sorumluluktan kaçıp yüz çevirmeleri de boşunadır. Nitekim bunun pişmanlığını sonra duyup ellerini dizlerine vuracaklar ama iş işten geçmiş olacak. Tur suresinde buyurulduğu gibi o gün kıyameti yalanlayanların vay haline. Bir de ayetlerin ötesinde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki çok açık ve net hadisleri vardır ki bunlardan biri Enes radıyallahu anh'dan nakledilmiştir ve şöyledir. Kıyamet Allah Allah diyen bir kimsenin üzerine kopmayacaktır. Ya da hadisi Tirmizi'nin rivayet ettiği şekliyle tercüme edersek, yeryüzünde Allah Allah diyen kalmayıncaya kadar kıyamet kopmaz. Başka bir hadis-i şerifte ise açıkça kıyametten önce az dahi olsa inanan herkesin ruhlarının alınacağı ve kendilerinde iyilik ve hayır bulunan hiç kimsenin kalmayacağı belirtilerek kıyametin bunların başına kopacağı bildirilmektedir. Hz. Ayşe'den nakledilen hadiste Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Lat ve Uzza'ya tekrar tapılmadıkça gece ile gündüz gitmeyecektir buyurdular. Bunun üzerine Hz. Ayşe, ey Allah'ın Resulü, Allah Celle Celaluhu, o Allah ki Resulünü hidayet ve hak dinle göndermiştir. Ta ki onun bütün dinlere galebe kılsın.
Ayetini indirdiği zaman ben bunun tam olduğunu zannetmiştim demiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise cevap olarak bu hususta Allah'ın dediği olacak. Sonra Allah hoş bir rüzgar gönderecek. Bunun tesiriyle kalbinde zerre miktar imanı olanın ruhu alınacak. Kendisinde hiçbir hayır olmayan kimseler dünyada baki kalacaklar ve bunlar atalarının dinlerine dönecekler buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadiste ise bu rüzgarın ipekten daha yumuşak olacağı ve Yemen tarafından geleceği de başka bir hadiste bildirilmektedir. Öyle veya böyle ikisi de aynı anlamı geliyor ki kıyametten önce müminlerin tamamı ya Allah'ın bir lütfu olarak ya da kıyametin kaderinin bir parçası olarak temizlenecek. Ruhları o günden önce alınacaktır. Çünkü o gün dehşeti gören kafirler iman etmeye kalkacak ama kendilerinden iman kabul edilmeyecektir. İşte bu dehşeti yaşatmamak için Allah önceden müminlerin vefat etmesini sağlayacaktır. Bilemiyoruz, belki de dehşet anı insanın aklını başından aldığı için imanlarını da kaybettirecektir. Fakat o ana kadar iman etmemiş olanların gördükleri dehşet ve Allah'ın gücünün, kudretinin bu kadar açık tezahürü imansızların çoğunu o gücü kabul edip iman etmeye zorlayacaktır ki buna az önce kaydettiğimiz ayetlerin yanı sıra hadislerde de açıkça yer veriliyor. Bunlardan birinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın da anlattığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güneş battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmaz. Batıdan doğunca insanlar görür ve hepsi de iman eder. Ancak daha önce inanmamış veya imanın sevk etmesiyle hayır kazanamamış olan hiç kimseye bu iman fayda sağlamaz. Çünkü artık imtihan zamanı bitmiş, sınav salonu iptal edilmiştir. Bu sebeple artık yeniden imtihan salonuna girmek de imtihan olmak da mümkün olmayacaktır. Yine kıyametin kafirler üzerinde kopacağına dair dünyada itibar gören insanların şerefsizliği konu edilerek Hüzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların dünyaca en bahtiyarını adi oğlu adiler teşkil etmedikçe kıyamet kopmaz. Kıyametten hemen önce ortaya çıkan bu adiler isterse iman ettiklerini iddia etsinler. Allah nazarında önemi yoktur. Bu yüzden bunlar da kıyametin kopma sebeplerinden birini teşkil etmektedir. Çünkü Allah nazarında önemli olan kamil iman sahibi olmak ve inandığı gibi yaşamaktır. Yoksa öbür türlü herkes kendine göre bir şeylere inanıyor ve şuursuz, bilinçsiz olarak Allah veya dini terimleri telaffuz ediyor.
Böyle inanmadığını söyleyen biriyle bir şekilde birlikte olduk ve inşallah, maşallah gibi tabirlerini kullandığına şahit olunca hani sen inanmıyordun, o zaman bunları niye telaffuz ediyorsun deyince verdiği cevap şu olmuştu. Ağız alışkanlığı. Hoca nihayet biz bu kültürle büyüdük. Evet, bu kültürle doğup büyüyen ve sonradan yabancılaşanlardan bir başkası da 8 günlük Bosna ziyaretimiz sırasında bir şehitlikte okuduğum Kur'an'dan ve yaptığım duadan etkilenerek epey hislenmiş ve bir takım kimselerin ağlaması karşısında o da bayağı etkilenmişti. Belki de bunun neticesi olarak bana biraz yakınlık duymuş, daha sonra da sürekli beraber olduğu arkadaşlarından birine adeta bir tavsiye niteliğinde şöyle demiş. Ben hocadan önce ölürsem onu mutlaka mezarımın başına getirin ve bana da böyle bir Kur'an okuyup dua etmesini kendisinden benim ricam olarak isteyin. Bunu kendisi de etkilenen o arkadaşı bana ulaştırdı. Ben de 8 günlük yolculuğumuz bitip geri dönünce vedalaşırken Allah seni güzelce inanıp iman etmeden öldürmesin diye sözlerine telmih yaparak dua edince güldü ve yine o sözünü tekrar etti. Hoca, bu sana vasiyetimdir. Benim dinle falan fazla ilgim yok ama senden önce ölürsem o Kur'an ve duayı ben de istiyorum. Lütfen mezarımın başına gelip yap dedi. Ben de söz verdim, yapacağım ama benim duam senin için ne ifade eder bilmem ki a güzel dostum. Bu işin zamanında olması ve gereken görevlerin hiç olmazsa bir kısmının yapılması gerekiyor veya en azından yürekten inanmak gerekiyor. Zira 40 sene kendisini himaye eden amcası Ebu Talib için affedilmesi için dua edeceğine yemin eden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu konuda cehennemlik oldukları belli olanlarla müşrik olarak ölenler için yakın akrabaları bile olsalar, peygamber ve müminler asla istiğfar edemezler. Onlar için Allah'tan af isteğinde bulunamazlar. Ayetiyle Allah'tan ihtar almış ve bunu yapmaması konusunda uyarılmıştır. Ayrıca çok üzülmesine karşılık olarak da yine büyük yerden teselli gelmiş ve sen istediğine hidayet edemezsin denilmiştir. Böyledir çünkü insan kendisi Allah'tan hidayetini istemeli ve onun yolunda olmaya özen göstermelidir. Böylesine hassas bir yüreğe sahip olan ve maalesef bu konuda eli kolu bağlanıp çaresiz kalan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dualarının yanında bizim dualarımızın lafı mı olur? Ama madem onun gönlü öyle istiyor, belki ölmeden önce hidayete erişir de hakkında daha hayırlı bir iş gerçekleşir ve bize de ihtiyacı kalmaz. Bu vesileyle bir üzüntümü de sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bu sözden sonra o zaman benim içime bir ateş düştü. Bu okunan bir Kur'an-ı Kerim'le bile kalbi yumuşayıp hislenen ve yakınlık hissi duyan bu tür arkadaşlarımızın dinden uzaklaşmasına acaba biz mi sebep oluyoruz diye çok düşündüm. Eğer öyleyse vay bizim halimize ve çekeceğimiz vebalimize. Eğer bu adamlar dini bizim şahsımızda görüp de hatalarımızdan dolayı uzaklaşmışlarsa biz bu işin altından kalkmayız. Evet, belki de perde olan ve gölgeleyen bizleriz. Bu konunun dertlisi olan Bediüzzaman da öyle diyor zaten. Eğer biz İslamiyet'i şahsımızda samimiyetle yaşayıp örnek olabilseydik, herhalde değil kendi içimizde yetişenler, kültürümüzü paylaşan ve kısmen de olsa bazı örf ve adetlerle dinin bir kısmını da olsa paylaşan ve pek çoğu da şeyhlerin, hacıların, hocaların çocuğu veya torunu olan kişiler, sair dinlerin mensupları dahi İslam'a girip Müslüman olacaklardı. Ama ne yazık ki biz böylesine önemli olan bir temsil görevini yapamadık. Evet, Allah bu görevini yerine getirenlerden eylesin bizi. Kıyametin ve Deccal'ın şerrinden, fitnesinden bizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.